Merhaba, bugün ders bilgi sistemi üzerinden soru bankası oluşturmayı göstereceğiz. Soru bankası oluşturma özellikle ders bilgi sistemi üzerinden sınav yapacağınız durumlarda sınav hazırlama sürecinizi kolaylaştıran bir araçtır. Soru bankası oluşturmak istediğiniz dersi seçiniz. Dersin penceresinde sağ kısımda yönetim paneli altında bulunan soru bankası seçeneğini işaretleyiniz. Açılan pencerede önceki oluşturmuş olduğunuz soruları görüntülemektesiniz. Soru bankanıza soru eklemeden önce vize ve final sınavları için ayrı ayrı kategoriler oluşturabilirsiniz. Biz soru eklemeden önce hemen bir kategori nasıl oluşturulur onu göstereceğiz. Üst kısımdan kategori seçeneğine tıklıyorum. Yapacağımız sınavın bir final sınavı olacağını varsayarak kategorimin adını final sınavı koyuyorum. Kategori adını yazdıktan sonra alt kısımda bulunan kategori ekleyin butonuna tıklıyorum. Kategori ekleme işlemim tamamlandı. Şimdi tekrar sorular kısmına gelerek bir kategori seç açılır menüsünden oluşturmuş olduğum final sınavı kategorisini açtım. Burada görmüş olduğunuz gibi içinde herhangi bir soru mevcut değil. Kısaca nasıl soru ekleyeceğinizi göstereceğim şimdi. Yeni soru oluştur butonuna tıklayarak final sınavı kategorisine ekleyebileceğiniz soru tiplerini görüntüleyebilirsiniz. Burada çoğunlukla çoktan seçmeli soru eklemeleri yapabilirsiniz ya da istediğiniz bir kategoride soru ekleyebilirsiniz. Çoktan seçmeli soru tipini seçtikten sonra alt kısımdaki ekle butonuna tıklıyorum. Karşıma çıkan sayfada ünlem olarak gösterilen kutucuklar zorunlu doldurma alanlarım. O kısımları doldurarak soru ekleme işlemini tamamlayabilirim. Soru adı kısmına kaçıncı soru olduğunu yazıyorum. Benim birinci sorum. Soru metni kısmına sorunuzu yazabilirsiniz. Varsayılan not kısmında sorunuzun kaç puan olduğunu belirleyebilirsiniz. Cevaplar kısmında sorunuzun şıklarını ekleyebilirsiniz. Cevaplarınızı girdikten sonra doğru olan şıkkınızın alt kısmında bulunan açılır menüden değerini yüzde yüz şeklinde ayarlamanız yeterli. Yanlış olan şıklarda not kısmında açılır menünüz hiçbiri şıkkında kalabilir. Soru ekleme işleminiz bittikten sonra alt kısımda bulunan değişiklikleri kaydet butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Görmüş olduğunuz gibi soru bankanıza bir adet soru eklenmiş durumda. Sınavda sormak istediğiniz tüm soruları bu şekilde ekleyerek soru bankanızı oluşturabilirsiniz. Bu videomuzda kısaca soru bankasının nasıl oluşturulabileceğinden bahsettik. Dinlediğiniz için teşekkürler.